Yaşam becerileri. Bu projeyle öğrencilerimize sadece teorik bilgi vermekle kalmayıp, uygulamaya dayalı etkinliklerle onların sosyal, duygusal ve zihinsel gelişimlerini destekliyoruz. Yaşam becerilerinden iletişim ve problem çözme yeteneklerine kadar geniş bir yelpazede etkinliklerle donatılan öğrencilerimiz, kendi potansiyellerini keşfederek çevrelerine sorumluluk bilinciyle yaklaşacaklar. Yusuf Tekin Milli Eğitim Bakanı. Temel Eğitimde Yaşam Becerileri Projesi kapsamında okulumuz öğrencilerinde farkındalık oluşturmak, doğa, çevre ve insan ilişkisine vurgu yapmak amacıyla hayata geçirdiğimiz zeytin bahçemizin bakımlarını yine aynı bilinç ve sorumlulukla yerine getirmenin gururunu sizlerle paylaşıyoruz. Proje kapsamında iki kazanım amaç ve faaliyetlere dikkat çekiyoruz. Sürdürülebilir tarım ve bahçecilik. Amaç: öğrencilere sürdürülebilir yaşam için gerekli tarım uygulamalarını öğretmek. Faaliyet: öğrenciler okul bahçesinde sebze ve meyve yetiştirir. Bitki bakımının yanı sıra organik gübre kullanımı hakkında bilgi edinirler. Biyoçeşitlilik ve koruma. Amaç: öğrencilere biyoçeşitlilik hakkında bilgilendirmelerde bulunmak ve öğrencilerin doğal yaşam alanlarının korunmasına yönelik bilinç geliştirmesi. Faaliyet: öğrenciler yerel biyoçeşitliliği incelemek için araştırmalar yapar ve farklı türlerin korunmasına yönelik kampanyalar düzenler ve yerel doğa alanlarında gözlem etkinlikleri gerçekleştirirler.